Salgın sebebiyle tam kapanmaya geçildi. Bu süreçte kuyumcular da çalışmıyor. Altın almak isteyenlerse alışverişlerini internet ortamından gerçekleştiriyor. Anneler Günü'nün yaklaşması da talebi arttırdı. Ancak uzmanlar internet sitelerinden kuyum alışverişi yaparken dikkatli olunması konusunda uyarıyor.
Altının gram fiyatı standarttır e, ve dolayısıyla da çok ciddi kampanyalar, çok düşük rakamlar e, o, olmaz ve dolayısıyla da tüketiciyi kandırmak için yapılan reklamlar da kurumsal olmayan e, internet sitelerinden alışveriş yapmamalarını tavsiyede e, bulunabiliriz.
Döviz büroları da kapanma sürecinde işlem yapamıyor. Kalpazanlar bu durumdan faydalanmak için piyasaya sahte döviz sürebiliyor. Uzmanlar özellikle salgın boyunca açık olan esnafı uyarıyor.
Özellikle esnaflar akşam saatlerinde, kapanma saatlerinde e, tanımadıkları e, insanlardan döviz bozmasın. Kalpazanların taktikleri genelde e, verdikleri sahte döviz karşılığında alışveriş yaparak dikkat çekmemek için bu taktiği uyguluyorlar.
Uzmanlar sosyal medya üzerinden yapılan aldatıcı ilanlara da dikkati çekiyor.